Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkamda gördüğümüz olduğunuz adı neydi? Dağıtıcı. Burada level 999'luk şeyler var. Hatta görüyorsunuz burada. Level 999'luk şeyler var. Ve biz bunlarda şey yapmaya çalışıyoruz. Yapacağız. Ve burada da şeylerimiz var işte. Hop, göstermem. Arkadaşlar bunları gösteremem size şimdilik. Bir tanesi çıkacak. Videonun sonunda sizlerle birlikte bunları göreceğiz. Bak. Ve burada level 999'lu yapmamız lazım. O yüzden de arkadaşlar ne yapacağız diye sorarsanız buna basacağız. Ne yapacağız? Bu şartaya basacağız. Bir tane hop hop çıktı. Tamam. Burada bir tane çıktı. Acaba ne bu? Baksanıza. <laughs> Alalım bir. Hop, neymiş? Araba yapacağız. Aa, yandım. Bir de level 999'lu. Yuh. Yandık. Yandım sonsuza. İşte bir şeyler bir şeyler. Neyse o zaman başlayalım. Beton alalım. Siyah ve bu betondan ihtiyacımız var. Beyaz betona ihtiyacımız var. Arabalar için. Arabayı nasıl yapacağım diye sorarsanız araba Ferrari olacak. Arabayı Ferrari yapacağım. Beyaz camı olur Ferrari'nin abi ne olur. Uy, mis ya. Şimdi arkadaşlar şurada var ya, şimdi araba yapacağız. Bildiğiniz araba. Durun bir saniye. Şunu şöyle yapsak. Böyle tekerleğini yapsak. Çok tipsiz bir tekerlek oldu. Düğme alalım. Düğmesini de yapacağız. Şimdi neden düğme yapacağız diye sorarsanız lastiğin şeyin olur ya böyle. Hani düşünsenize böyle lastiğin içinde şey olur ya bir de. Yani aparat da ne var olmadı ya. Ne lan? Reçine tuğladı var. Reçine diye bir blok var. He, çoluk. Bunlar şeyden. Yeni güncel. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi benim aradığım şey düğme. Hemen yazalım.
Düğme diye. Düğme. Düğme. Şimdi Allah. Alıyoruz bir tane şundan. Evet. Biraz hastayım arkadaşlar. Yine de video çekiyorum. Abone olacaksınız kardeş. O yüzden. Şimdi. Ben bu kanala abone olmayan işini bilmiyor kardeş. Bu kanal var ya, dünyanın en güzel kanalı. Tabi. Bu kanal dünyanın en güzel kanalı. Yemin vallahi kanal dünyanın en güzel kanalı. Şuraları biraz kır. Sadece böyle içerikler üretmeyeceğiz tabii ki de. Sadece böyle şeyler yapmayacağız. Daha farklı şeyler de gelecek. Sonralardan. Tabii onlar sürpriz. Şimdi level 999'luk arabamızı yapacağız. Ve bunları level 1'lerle kapıştırmak istiyorum. Evet. Level 1'lerle kapıştıracağız. Şimdi şuradan arabamızın şeyini yaptık. Şey diyorum, tekerlek. Tekerleğini yaptık. Sonra yavaş yavaş bir başlayalım. Yani Ferrari'mizi yapmaya. Şurada şöyle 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 şöyle. Evet, şimdi buradan bu var ya. Buradan kaç blok gitmişiz? Buradan 1, 2, 3, 4 blok gitmişiz. Buradan da 4 blok gideceğiz. Evet. Buradan da 4 blok gittik. Şimdi şöyle yapmışız. Burada da böyle yapacağız. Evet arkadaşlar. Böyle Ferrari'miz. Şimdi tabii ki daha bitmedi ama. Şimdi bu böyle 1, 2 2, 2, what?
Anladım he. Bunu da böyle yapacağız. Evet. Şimdi yapalım. Bir de şimdi deneyelim. Evet. Şimdi oldu mu yok. Yine. Çünkü yine gözüme batan bir yer var. Burası da böyle olacak. Evet. Önü hazır. Biraz daha attık. Ya da atmayalım. Neden atıyorum? Böyle bir huy çıkarttım. Yani neden ben de bilmiyorum. Kapıyı net beceremeyim. Yani net. Kapıyı yapamam. Değil mi? Ben 999'luk yaptığımız için biraz da zorlayacak. Neden ben Ferrari seçtim? Ha? Yine. Tokmok yok muydu abi? Yani neden? Kaplumbağa deden. Yok böyle bir şey. Kulaklığın da sesini açtım. Şimdi daha net duyacaksın. Net ve rahat. %100. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraları da yapacağız. Bu araba beni biraz zorlayacak kardeş. Arabam. Evet. Çok şey yok. O bilmiyor. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Burada da böyle. Evet. Şimdilik çok güzel oluyor. Sonunu görmeyecek. <laughs> Şimdilik çok güzel oluyor diyebiliriz. Yani zaten ben güzel yapan bir insan. Yani ayıp da etmeyin kardeş. Kendime haksızlık da yapmayın. Şimdi Ferrari'lerin arka yeri, arka camları yok. Ay yok. Çok az var yani. Gördüm. Galiba Bugatti olacak bu, Ferrari değil de. Aynen Bugatti. Bugatti yapıyoruz arkadaşlar. Ferrari'yi unutun. Ferrari yok arkadaşlar. Yok. Çok pahalı, çok pahalı. 1 milyon dolar, 10 milyon dolar. Yok yok. Yok anasını yok.
1 milyon dolar 35 olmuş. 35 milyon olmuş. Yuh ara. Evet. Şuradan. Şöyle yapacağız. Şurada şöyle, şurada, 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 şöyle. Evet. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Ve geldik. Gelemedik. Şimdi geldik. Aynen. Arka yeri çok yok demiştim size. Bugatta'nın. Bugatta yapacağız. Bugün. Burada bir yamukluk mu olmuş acaba? Heh, böyle. Şurayı da biraz şöyle yapalım. Aynen. Yok lan. Tezgah lan bu. Tezgah. Tezgah. Tezgaha geldik. Şuradan böyle gideceğiz. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle, buradan böyle, buradan. Çok uzun. Video sığmayabilir arkadaşlar ya da sığar. Oğlum neler sığmaz. Tek tek koyuyoruz blokları ama. Neyse. Evet. Bunlar böyle. Burada böyle. Ben niye çıkıyorum oyundan bilmiyorum onda. Yanlışlıkla elim ESC tuşuna bası veriyor yani ya. Yani. Dur. Evet, böyle bası veriyor. Tabii siz görmüyorsunuz. Doğal olarak ben görüyorum. Şuraya şöyle yapacağız. Bunu böyle. Burayı böyle. Buradan da geleceğiz. Bayağı. Buradan geleceğiz. Buradan. Buradan geleceğiz hep. Evet, hep geliyoruz. Geliyoruz. Geliyorlar bana. İşte nasıl geliyor. Evet. Hızlı da kapanmış. Aha. Uy.
Aa, içi doldu be. Yes. Çok güzel ilerliyoruz. Mis oluyor be. Çok güzel. Ay çok güzel. Ay dayanamıyor öyle ben. Ay gebereceğim, al ön RP. Difto. Right. Per. HyperX. Evet. Hyper. Bir şöyle kapat. Neyse. <laughs> Biraz yamukluluk oldu ama. Neyse. Şimdi şurada da şöyle yaparsak burayı böyle iki katman yapacağız. <coughs> Bakın arkadaşlar, hastayım, video çekiyorum. <coughs> Yani ne bileyim, iki şu like tuşuna tıklayın ya. Basın lan like'lara. Allah Allah. Video çekiyoruz, hastayım ya. Yemin ederim. Hastayım ya. Hastayım, yine video çekiyoruz. Böyle bir şey ya. Video çekmek için çekiyoruz. Para kazanmak için değil. Anladınız mı? Bir insanın videosuz yaşayamaz. Bana göre bir insan videosuz yaşayamaz. O yüzden video çek. Aynen. Ve çok güzel. Evet, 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 evet. Hayır. Evet, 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 evet. Hayır. Evet, hayır. Evet, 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 evet. Hayır, hayır, hayır. Evet, evet. Hayır. Evet, evet. Evet, evet. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Evet, evet. Hayır. Evet. Evet. Burası da böyle olacak işte. Anlamadım. Çaktınız mı koftayı? Biraz yamukluk oldu ama. Şuradan bir gireceğiz. Aha. Tıraş ettik. Tıraş ettik bir. Güzelce. Şöyle bir geçtim.
Evet. Şimdi çok merak ediyorum bir sonrakinde ne çıkacak. Bakalım. Ne çıktı, ne çıktı? Çilek çıkmış oğlum, çilek çıksaydı lan. İş yapardık, biterdi lan. Çilek yapacak. Yok öyle bir şey. Evet, bagajı camı burada Bugatti'lerin. Ferrari'lerin de Bugatti. Evet. Yani benim bilmediğim şey doğru. Benim yanlış bildiğim şey doğru olabilir. Evet, olabilir. Olabilir. Nereden biliyorsunuz? Doğru olabilir. Olmayabilir. İnsanlık hali. Ne değilmiş. Aynen böyle bir camı var. Çipsiz bir cam. Gerçi ben çipsiz yaptım. Aynen buradan gireceğiz. Evet. Buradan girdik, buradan çıktık. Arkadaşlar sırada yenisi var. Şu çileği de koyalım, belki yine çilek. Durun. Belki yine çilek. Başka bir şey inşallah kolay bir şey gelir. Amin. Ne geldi? Çilek geldi be. Hadi be. Ama level 999'da yapacağım. Onu hiç düşünmedim. Çok güzel bir atlayış yarışmacımız Yaşar. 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 Yarışmacı Yaşar. Çorum atlayışı. Yarışmacımız Yaşar. Evet. Böyle büyüyecek. Yeşil sapı da olacak. Yeşil yazalım hemen. Yeşil betondan. Açık hem de. Bir açık bir kapalı. Allah. Allah Allah, çok merak ettik. Çok merak. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdilik tabii. Şimdi mesela şurası siyah. Şuralar siyah olacak. Siyahlık olur ya. Bu da beyazdı ya. Siyah değildi, beyazdı arkadaşlar. Beyazdı arkadaşlar. Aa, Turkay'a benzedi çok. Çok Turkay'a benzedi.
Evet, çok Türk. Gerçekten mi? Şimdi şuralar şöyle olacak. Ung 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 ung. Evet arkadaşlar. Buraya. Böyle. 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 Böyle böyle böyle. Arkadaşlar, vallahi de billahi de abone olup like atmazsanız gelip gelip tıklatırım o tuşa bak. Tıklatırım. İnan yaparım. Anladın? O yüzden like at. Arkadaş. Çorum. Anladın? Artık üşeniyorum böyle yapmaya. O yüzden böyle yapacağım. Sakıncası var mı? Yok. Yok. Evet. Ben yok dediysem yok. Benim videom. Allah. Kimin videosu? O zaman izlemeyin kardeş. Şaka lan şaka, izleyin. İzleyeceğiz. İzlemeniz gerek. Böyle baya baya sohbete daldık. Evet. Şöyle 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 şöyle. Buraya da koyarsak. Şuralara da koyarsak. Tabii. Evet. Çilek de zormuş. Onu da görmüş olduk. Çileği çok beceremedim. Yemin ederim. Gatti becerdim ama çileği çok becerdim. Diğerlerini de sonraki videoda yapacağız arkadaşlar. Videoya sığmayacak yoksa kardeş. Kusura da bakmayacağım. Arkadaşlar şöyle de yapalım. Çileğin böyle şey olur ya. Şöyle dağ gibi. Minyatür dağ. Minyatür. Aynen. Çok minyatür. Şunlar gibi değil yani, bunlar gibi. Şöyle küçük dağ.
Evet. Buralarda böyle, buralar böyle. Çok güzel oluyor. Ananı. Aman. Aman yarabbim. Aman Allah'ım, çok güzel oldu. Bir de bu Bugatti'miz arkadaşlar. Bu Bugatti'miz, arabamız arkadaşlar. Şimdi bu da çileğimiz. Bak görüyorsunuz değil mi, maş. Çok beyaz. Çileğin yarısı beyaz. O zaman arkadaşlar videoyu abone olup like atmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın. İşte Çorum gibi bir video oldu yani, çok güzel bir video oldu. Çorum deyince aklımıza çok güzel geldi. O zaman bay bay.